Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı bir konseptle sizlerleyim. Bu konseptimiz Serbes Talks. Yani konsepte aklınıza gelebilecek her soruyu özgür bir şekilde cevaplayabileceğimiz güzel bir konsept hazırlamak istedim. Her... Konuşamıyorum. Bu son.
Abi podcast. İlkin günahı yoktur.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu çok resmi oldu bu.
<laughs> Nasıl ama normal değil mi? Selamlar arkadaşlar. Abi selamünaleyküm beyler <laughs> olmayacak. Sen daha elitsin.
Şöyle bir podcast havası yaptık. Sizlerle birlikte haftada bir, iki haftada bir konuklarım olacak. Amerika üzerine, ilişkiler üzerine, spor üzerine, arabalar üzerine, real estate üzerine yapmış olduğumuz konuşmaları aslında biz zaten arkadaşlara sürekli yapıyoruz. Ama bunları siz kaçırıyorsunuz. Dedim kaçırmayın abi. Her hafta böyle bir video atalım. Hem de siz de yemek yerken böyle izleyebileceğiniz bir content olsun. Hem de biz aramızda sohbet edelim. Böyle eğlenceli bir şey olsun istedik. Şimdi ilk konuğumuz Abdullah arkadaşlar. Abdullah benim Orlando'dan yakın arkadaşım. Aynı zamanda kendisi tır işi yapıyor. Ben de bildiğiniz gibi software testerlık yapıyorum. Şimdi direkt konuya bam diye girmeyelim abi. Hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Ne haber kanki?
İyidir, seni sormalı.
İyi vallahi mikrofona da dokundum.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor kanki. Biliyorsun işte bir iki şirkette bir dolandırılma olayları oldu.
Aha. Yani onlara geleceğiz.
Onlara da geliriz.
Onlara geleceğiz. Bize sen böyle bir kısa bir kendini tanıt.
Aynen.
Abdullah kimdir? Ne yapar? Orlando'ya ne zaman geldi? Amerika'ya ne zaman geldi?
Abdullah kimdir? Abdullah Kuş iki bin on dokuzda Amerika'ya geldi. Ondan sonra geldiğimde daha yirmi bir yaşındaydım. Geldikten sonra ortalama bir altı yılı doldurduk artık. yediye yürüyeceğiz.
Deli gibi.
Aynen öyle.
Bayağı olmuş.
Bayağı aksilikler yaşadık. Güzel şeyler yaşadık. İşte arkadaşlıklar edindik vesaire. Bir şeyler denedik.
Hı hı.
Yılın sonunda şu an tırcılık <laughs> yapıyoruz. Hani onun öncesinde çok araba işi de yaptım. Araba alsat vesaire yaptım. Bayağı işlere de giriştim.
Hı hı.
Ama şu an tırcılık yapmam gerekiyor. Hani belli bir...
Ne zaman başladın bu arada tırcılığa?
Ne zaman başladım? iki bin yirmi ikide başladım ben.
Hı hı.
Bir üç ay kadar yaptım. Orada da bir dolandırıldım. Ondan sonra ben tıra küstüm. Küstükten sonra dedim yapmayacağım. E benim hanım da istemedi. E sonra baktık hani güzel paralar var ama çok sabretmek lazım.
Hı hı.
Hani uzun uzun süreler sabretmek lazım. YouTube'da da sen de biliyorsun çok yalan yanlış haberler dönüyor. Sürekli işte yok şunu yaparsan şu kadar, bunu yaparsan bu kadar.
Hı hı.
Ama günün sonunda sabredersen bir şeylere ulaşıyorsun. E dedik girelim tekrardan bir sabredeyim dedim. Hani yaşta gelmeden hani dedim şöyle bir otuz otuz ikiye dedim bir hayat planı çıkaralım.
Hı hı.
Çıkardık başladık. Şimdi bir Eylül'den beri yapıyorum. İyi gidiyor. Bakalım bir iki işte olayları da birazdan anlatırız.
Evet. Evet. Şimdi aşağı yukarı Abdullah altı yıl önce Amerika'ya gelip serüvene başladı arkadaşlar. Yani Biz sıfırdan geldik. Bilmiyorum sen sen de sıfırdan geldin.
Bu sıfır. üç yüz seksen dolar cebinde para vardı.
Süper, süper. Arkadaşlar biz altı sene önce bu Amerika macerasına, şimdi Abdullah da sıfırdan geldiğince onu da doğruladım. Sıfırdan geldik biz buraya. Ben zaten Prius'la başladım biliyorsunuz. Uzun bir süreç. Sürekli kovalama, kovalama, kovalama. En sonunda bir şeyler yapmanız gerekiyor ki burada bir tık level atlayabilirsiniz. O işlerden bir tanesi tırcılık. Bir tanesi de sizlere bahsetmiş olduğum, uzun zamandır beni takip ediyorsunuz zaten, vloglarda görüyorsunuz. Software tester işi. Şimdi ben kısaca bir software tester işinden bahsedeceğim. Daha sonrasında Abdullah tır işinden bahsedecek. Öncelikle bunları konu konu ayıracağız. İlk önce parası ne kadar deyip ikisini karşılaştıracağız. Daha sonrasında iş şartları nasıl, bunları karşılaştıracağız. İlk gelenlere bunları önerir miyiz, önermez miyiz? Bunları konuşacağız. Hatta hazır son maddeyle devam ediyorken ilk gelenlere bu işi önerir miyiz, önermez miyiz? Ne diyorsun abi?
Tıra ilk gelenlere, Amerika'ya ilk gelenlere önerir miyim? Aslında öneririm.
Hı hı.
Ama belli bir ufak da olsa bir İngilizceniz olması lazım. Hani mesela ben yüke gittiğimde çok böyle insanlarla sohbet etmeyi severim. Hani dedikleri ilk şey İngilizce bilmiyorlar. Hani adama anlatıyorum diyor, yükü böyle yüklemen lazım, şöyle yüklemen lazım. Sürekli problemler çıkıyor diyor. Hani bu direkt şoföre e, giren bir para yani. O yüzden hani azıcık da olsa çok böyle basit level diyeyim. Hani bir İngilizce bilmek lazım. Ha bilmeden de yapılıyor. Bilmeden de bir ton insan yapıyor. Ben yapılmaz demiyorum. Hani daha güzel olur bilerek girilirse.
Hı hı.
Önerir miyim? Kesinlikle. Mental olarak hazır olmak lazım. Çünkü yolda hani tır sürmek en basiti. Hani bu bunu ben yüzde yüz söyleyebilirim. Biliyorsun abim de zaten şey yapıyor, tırcılık yapıyor. Tırı sürmek en basiti. En zoru o tırın arkasındaki dönen muhabbetler. Yolda lastiğin patlıyor, yolda kaza yapıyorsun, otobanın ortasında tırın yanıyor. Zincir atman lazım. Zincir attığında zincir patlıyor, polis çeviriyor, cezası vesaire. Şirketler de malum Amerika'da tırcılık yapanlar da alta yorum atar görürsün. Hani çok fazla sıkıntılar yaşıyorlar şirketlerle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Dolandırılma vesaire konusunda. Zormuş lan böyle direkt ha. Sen alışkınsın gerçi de.
Tam iyi konuşuyorsun. Devam işte aynı şekilde sohbet ediyormuş gibi.
Aynen. Genelde dolandırma çok oluyor şirketler arasında. Hani buna dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Özellikle hani referans olarak birinin tanıdığı üzerine gidilirse çok daha iyi olur. Gidilmezse örneği ben gibi ilkinde sekiz buçuk bin dolar, ikincide de dört buçuk bin dolar içeride param kaldı, dolandırıldım.
Dolandırıldın. Oo, geçmiş olsun.
Baktığın zaman on iki eyvallah kanki. on iki on üç bin dolar para. Az para değil. Hele ki gurbette bir şeyleri sıfırdan kendin yapmaya çalışıyorsan daha zor.
Hı hı.
O yüzden diyeceğim iki üç madde var. Referans olarak şirket bulunursa çok iyi olur. Mental olarak yüzde yüz hazır olmak lazım. Sadece sürmekle bitmiyor.
Onun dışında da çok ufak olursa bonus, dil olursa çok daha güzel olur. Çok daha kolay olur sizin için.
Bir de şimdi tırcılık yaptığın zaman bunun kışı var, yazı var, ilkbaharı var.
Storylerde görüyorsun.
Aynen. Onun dışında biliyorsunuz arkadaşlar, burada kendiniz yemeğinizi yapıyorsunuz. Ben seni Instagram'da storyleri izliyorum diyorum, adama helal olsun.
Aynen.
Zaten biraz sonra yaptığımız karşılaştırmalardan da göreceksiniz ama zor bir iş arkadaşlar. Göründüğü kadar kolay değil gibi gözüküyor dışarıdan. Çünkü ben sana baktığım zaman bir gün atıyorum Kaliforniya'dasın, bir gün Virginia'dasın, bir gün Washington'dasın. Yani her gün bir yerlere gidiyorsun.
Aynen öyle.
Bunun yalnızlık boyutu da var. Mesela bunu da konuşalım. Sen kendini tırdayken yalnız hissediyor musun?
Tabii. Çok. Bir de ben sosyal bir insanım. Gezmeyi, tozmayı severim, eğlenmeyi severim. Çok zorlanıyorum mesela.
Hı hı.
Hani arkadaşlarını görüyorsun, örnek veriyorum. Eğleniyorsunuz. Ulan diyorum şurada olsam da kaynatsak mesela beraber eğlensek.
Evet.
Yapamıyorsun. Ya da eşini görmem lazım. Ben evliyim, eşimi görmem lazım. Eşim hasta, gidemiyorum.
Hı hı.
Mecbur mesela benim şu anki şirketim üç hafta. Hani yani çok özel bir durum olursa gidebilirsin de. Yani işin özü sürekli yollardasın. Mesela özellikle gece olunca tırcı arkadaşlar beni çok daha iyi anlar. Gece oluyor mesela. Sürüyorsun, yol dümdüz. Şarkı seni nereye götürürse oraya gidiyorsun. Hani düşünsenize yani beyler, bin kilometre düz yol gideceksiniz. Hani o yolda şarkı seni nereye götürürse senin artık önceden yaptığın pişmanlıklar, eskilerin, yenilerin, hayat planların zor oluyor yalnızlık. Ama güzel bir yanını söyleyeyim. Hani bardağı dolu tarafından bakmak lazım. Hayat planı çizebileceğim bir vaktim var.
Sürekli düşünüyorsun.
Hani sürekli düşünüyorsun. Yani bunu çok fazla abartmazsan çok güzel kar elde edebilirsin. Mesela ben gelecek planı çiziyorum elimden geldiğince. Çünkü niye? Benim vaktim var. Yolda sürerken ben düşünüyorum. Hani şunu mu yapsam, bunu mu yapsam daha iyi olur? Nasıl bir hayat planı çizebilirim? Bu yaştan mesela ben şu an yirmi yedi yaşındayım.
Hı hı.
Hani otuzuma otuz beşime nasıl bir yatırım yapabilirim? Psikoloji videolar çok izliyorum mesela. Hani boş bulduğumda bazı benim arkadaşlar var. Hani gülüyor, eğleniyoruz falan ama boş vaktimde ben hani biraz daha değerlendiriyorum. Çünkü tırda zaten kendini çok geliştiremiyorsun haliyle.
Hı hı.
Sürekli ya yoldasın ya bir aksilik çıkıyor ya da yük bağlıyorsun, yük indiriyorsun. E boş vaktimde ne yapıyorum? Ya güzel yemek yapıyorum kendimi ödüllendirmek amaçlı. Ya da psikoloji dediğim gibi psikoloji videoları falan izliyorum. Hani orada durduruyorum. Yanlışım nedir, benim yaptığım yanlışlar. Oradan kendilerim, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bazen de kitap okuyorum. Ama çok nadir. Normalde kitap okumak <laughs> bana göre çok değil. Hani o seviyede biri değilim. Bir türlü çok okuyamıyorum ama elimden geldiğince yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Diğer türlü yorar.
Evet. Kendini oyalamaya çalışıyorsun bir neden daha.
Ve aynen.
Şimdi arkadaşlar tır işi ilk geldiğim zamanlar ben düşünmüş müydüm? Çok düşünmedim. Niye düşünmedim derseniz işte YouTube kanalımız var dedik. Onun dışında işte birazcık da ben de aynı şekilde Abdullah gibi dışarı çıkmayı seviyorum vesaire. Ama ben birazcık da hani sürekli video çektiğim için şimdi tıra başladığın zaman sürekli kontentin tır olacak.
Tabii.
O ben de çok istemedim. Bir de baktığın zaman ilk Amerika'ya geldiğim zaman benim yine bir potansiyel bir takipçim vardı iki yüz bin.
Evet.
O yüzden YouTube'u biraz daha büyütebilmem için bir de tır konseptinden uzaklaşabilmek için aslında tıra çıkmadım. O yüzden Uber yaptık arkadaşlar. Ama pişman mıyım derseniz bazen düşünüyorum, biraz pişmanlık da var. Çünkü ilk geldiğim zaman komilik yaptım, Uber yaptım. Bunlar iki üç yılımı aldı. Ve Uber'de çok para yok zaten biliyorsun burada da. Orlando'da zaten hiç yok.
Aynısını ben de yaptım. Yıllarca ben de yaptım. Boston'da yaptım.
Şimdi ilk geldiğiniz zaman buraya ilk gelen insanlar için konuşalım ya da şu an Amerika'ya gelip de burada yaşayan insanlar bizim sesimize kulak versin. Şimdi Uber falan bunlar güzel işler arkadaşlar. DoorDash, Uber, Amazon Flex. Yani bunların hepsini ben yaptım. <laughs> Zaten videolarını da çektim biliyorsunuz. İşte o videoları çekeceğim, onlarla uğraşacağım ama bazen diyorum şöyle hadi tamam video kısmını falan. Tamam, sıkıntı yok, onu takarız. Yani bu tarz işler aslında geçici işler arkadaşlar. Yani bu tarz işleri yapabilirsiniz belli bir yere kadar. Ama yan taraftan da bir işinizin olması gerekiyor. Bunlar destekleyici işler. Ama bazı şehirlerde hani tabii iyi para yapanlar oluyormuş. Mesela Chicago'da falan güzel Uber yapılıyor diye duydum daha öncesinde.
Evet, Chicago'da aynen.
Ama şimdi tır çok farklı bir olay arkadaşlar. Şimdi tıra girdiğiniz zaman biz normalde Uber dışarı çıkıyoruz. Atıyorum iki yüz mil, iki yüz elli mil yapıyoruz. Yine akşam sıcak evimize geliyoruz. Yemeğimiz var, düzenimiz var. Hala yani sekiz dokuz saat çalışıyoruz açıkçası. Ama tırda bir çıkıyorsun üç hafta gelmiyorsun falan yani.
Tabii.
Böyle zorlukları da var.
Benim bir kere iki buçuk ay çıkmıştım.
İki buçuk ay boyunca full yoldasın.
Düşünebiliyor musun? İki buçuk ay yoldayım. Ve o ilk şirketimde, o ilk dolandıran şirkette. Bazen diyordu ki hani yasal olmayan şekilde sürmen lazımdı. Hani onu böyle tam bilmiyordum. Sistem nasıl işliyor, nedir, ne değildir. Hani daha toysun. Hani bir şirket yapıyorsa herhalde doğrudur diyorsun. Çok irdelemiyorsun da.
Hı hı.
Hani bazen gün geliyordu e, iki bin beş yüz mile falan uykusuz sürdüğüm oluyordu. Hani ondan sonra öğrendik tabii işte yasal değilmiş, şöyleymiş, böyleymiş vesaire vesaire hatalarımızı öğrendik diyelim daha doğrusu yapmamamız gereken şeyleri.
Hı hı.
Hani inanılmaz zordu. Bir de bunun üstüne iki buçuk ayın böyle geçtiğini düşün.
Anladım.
Hani insanı bitirmişti. Ama şimdiki şirket daha demin de dediğim gibi hani referans vesaire bir arkadaşım sağ olsun bana vesile oldu. Çok memnunum. Açık kasa yapıyorum. Bu arada beyler hani Amerika'ya gelenler aklınızda bulunsun. Birkaç tane e, dorse diyeyim trailer şeyi var, modeli var. Dry van var. Dry van kapalı kasa oluyor. Direkt o Türkiye'deki direkt kapalı kasa. Benim yaptığım flatbed Conestoga bu direkt açık kasalar oluyor ya kanka görüyorsunuz. Direkt açık kasa. Yani direkt yükü yüklüyorsun sonra sen onu ipliyorsun, zincirliyorsun vesaire. Ben onu yapıyorum. Onun da faydasını şöyle söyleyeyim.
Şimdi açık kasada genelde fabrikalarla çalışıyor, çalışıyor şirketler hep mecburen. Çünkü onlar da akşam beşte forkliftçi ne yapıyor? Evine gidiyor.
Hı hı.
E ben beşe kadar yüklemem lazım. beşten sonra yüklenmezsem ne olur? O gün yatacağım. Ama yatacağım belli. Ama o kapalı kasa sürüyorum dediğimde inanır mısınız bilmiyorum ama yani fotoğraflarını sana gösteririm kanki ayrıca. Gece üç buçuk tuvaletimi ediyorum. Uyuyacağım. Üç buçukta beni arıyor. Yük bulan kız. Abdullah ne yapıyorsun? Tuvaletteyim. Acil çıkman lazım. Dedim tuvaletteyim. Bana tuvaletini bitir dedi. Büyük yapıyor musun? Bitir dedi. Düşünebiliyor musun? Bak yemin ederim bu yaşandı. Bitir dedi, acil gitmen lazım. Gecenin üç buçuğu. Yani düşünsene yatağından kalkıyorsun, tuvaletin gelmiş. Tuvalete gidiyorsun. Sana yük bulan diyor ki bitir tuvaletini, yüke gitmen lazım. Yani böyle saçmalıkları olabiliyor kapalı kasanın. Açık kasa ben biraz daha hani düzenim olsun. Akşam beş oldum mu hani yük bulunmadı mı benim o günüm off olacak biliyorum. O güzelliği var. O yüzden ben açık kasa yapıyorum. Zorluğuna gelirsek de kar, kıyamet, yağmur deli gibi yükleyeceksin dışarıda. Sırılsıklam ıslanıyorsun. Ya benim bir kombinim var. Türkiye'de Rizeli balıkçılarımız olur ya böyle sarı tulum.
Aynen.
Altına da uzun lastik çizme, aynısıyım. Tulumumu giyiyorum, altıma çizmemi giyiyorum. Yağmur orada iki üç saat uğraş dur ya da eksi yirmide yirmi beşte yük yüklüyorsun.
Oo, evet, evet.
Ama en azından düzeni var. O, o konu güzel. Ve biraz daha parası yüksek.
Evet. Evet, şimdi hazır paradan konuyu açmışken arkadaşlar zaten çoğu arkadaşımız tır işini neden tercih ediyor? Birazcık da para yüzünden tercih ediyor.
Evet.
Şimdi açık açık bu kanalda her şeyi konuşuyoruz demiştik. Abi ne kadar kazanıyorsun bu işten?
Şirketten <laughs> şirket bizim ana maddemiz. Şirket güzel olursa hani şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi o dorse muhabbetleri de benim yaptığım şeyi söyleyeyim size. Hani açık kasa sürüyorum. Şirketim düzgün. Ortalama tamamen o haftaki senin şansına da bağlı. Bunların hepsini geçiyorum. Güzel bir hafta geçiriyorsun. Her şey on numara. Ortalaması aylık hani yedi bin dolarla on bir bin, hani bazı haftalar çok istisna haftalarınız olabilir, on iki bin. Hani yedi on iki diyeyim ben sana.
Hı hı.
Mesela önceki şirketime gelirsek benim on dokuz nine'im geldi. beş bin dokuz yüz dolar alıyormuşum aylık. İnanılmaz kötü.
Bunda tabii insurance, emeklilik hiçbir şey yok. Sadece ten ninety nine'sın, yani contractor'sın.
Hiçbir şey yok tabii. Bu arada aynen öyle. Ben bunu yıl sonu vergisini vereceğim. Hani bu bende hani bu tamamen cebime geçiyor o hafta ama ben haftalık alıyorum.
Evet. Hı hı.
Ama ben bunu yıl sonu mecburen hani tax'ini ödeyeceğim.
Masraf gösterebiliyor musun?
Masraf gösterebiliyor musun? Gösteriyorsun.
Süper. Yani onlar genelde eşitliyor mu yoksa borçlu mu çıkıyorsun, alacaklı mı çıkıyorsun yıl sonunda, vergilendirme de nasıl oluyor?
Yine ortalama örnek vereyim, hani düz hesaptan konuşayım. Aylık bir on on bin dolar kazandığını varsayalım.
Hı hı.
Yıllıkta sonuçta tatillerinde sayarsak yani yüz bin dolara yakın para yaptığını örnek verelim.
Ürünlere yakın para.
Bir on evliysen özellikle bir on yedi on sekiz falan, on beş diyeyim ya da veriyorsun ortalama.
Anladım, anladım. Peki şöyle bir şey duydum ben. Kendi tırın varsa nasıl oluyor bu iş?
Tabii kendi tırın varsa benzinin gider. Tırının bakımı gider. Lastiğini değiştirdin, lastiğin gider. Ondan sonra tatile gittiğinde boş gittiklerini koyabilirsin. Yanlışım varsa düzeltin. İnanılmaz şeyleri koyuyorsun. Hani bildiğin e, hiç ödemeyen tanıdıklarım var.
Yani bunları masraf olarak gösteriyorsun yıl sonunda.
Tabii her şeyi masraf olarak gösteriyorsun. Aynen öyle.
Şimdi bir de software tester meselesi var. Ben çok çok uzun anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü software tester artık biliyorsunuz, sürekli söylemeye gerek yok. Şimdi tester işinde zaten eşin de bu işleri I T işiyle yaptığı için sen biraz daha haşır, haşır neşirsin.
Aynen.
Aslında karşılaştırmayı sen de yapabilirsin. Hani şunu görüyorum, bunu görüyorum diye.
Aha, aslında aynen evet.
Onu da bana destekleyebilirsin.
Doğru.
Şimdi arkadaşlar software tester işi çok daha farklı bir iş. Bunun için atıyorum bootcamp'e gitmeniz gerekiyor. Oradan mezun olacaksınız. Interview'lere hazırlanacaksınız. Interview'ler başarılı geçecek. Şirkete başlayacaksınız vesaire. Süreç aşağı yukarı bir yedi ay, sekiz ay, bazen dokuz ay sürebiliyor marketin yoğunluğuna göre vesaire. Şimdi ben ne yaptım? Ben altı ay kursa gittim. Sen zaten gerçi süreci biliyorsun ama altı ay kursa gittim arkadaşlar. Ben bir bootcamp'e gittim. Aşağı yazarım gittiğim bootcamp'i, Niyatok Akademi. Daha sonrasında oradan mezun oldum. Interview'ler vardı. Bir de benim mezun olduğum zaman Covid sonrası şirketler, herkes zaten online satış olduğu için ya deli gibi adam alınıyordu arkadaşlar.
Online'a geçti.
Ben her gün üç interview, iki interview, yani mükemmel geçiyordu. on numara pratik yapıyordum. Ve o şekilde güzel offerlar da aldım yani. Ben bu şekilde üç yılı doldurdum baktığın zaman. Ama tabii tırla kıyaslarsanız kazançları şimdi kıyaslayalım. Bir tanesi işte engineering işi, mühendislik işi olarak geçiyor arkadaşlar. Amerika'da software testing işi. Yanında da tırcılık var. Para olarak şimdi tester'ın maaşları yıllık üzerinden değerlendireceğim. W iki olarak kesiliyor abi.
Hı hı.
Emeklilik ödeniyor, işte bonuslar oluyor vesaire. Şirketten şirkete değişiyor ama yaklaşık olarak bir tester seksen binde başlar, yüz kırk bine kadar çıkar. Bunun kazançları böyle ama cebinize ne kadar kalıyor derseniz tax'lerden, ıvırdan, zıvırdan aylık, aylık diyorum çünkü genelde Türkiye'de maaşlar aylık ödeniyor.
Aynen.
Siz daha iyi hesaplayabilin diye. Aylık arkadaşlar beş bin ile yedi bin dolar arası para kazanabiliyorsunuz software tester olarak. Onun dışında bizde masraf gösterme yok.
Şöyle heh, ona geleceğim.
Aynen.
Şimdi mesela senin ödediğin tax'le bizim ödediğimiz tax aynı değil. W iki aldığın için ortalama yüz binden örnek vereyim.
Hı hı.
Yani Florida'nın e, state income tax'i yok ama aynen yani net bir şekilde yüzde yirmi beşi otuzu gider.
Yani yirmi beş bine gidiyor. yetmiş beş kalıyor.
State income tax'te olursa otuz beş falan gidiyor. Mesela örnek veriyorum, ben Boston'da yaşıyordum. Eşim benim işte e, mühendis.
Ortalama yüzde otuz sekiz falan vergi veriyordu.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Yani yüz bin dolardan bahsediyorum.
Evet.
Hani otuz sekiz bin dolar vergi veriyor. Ne demek?
Evet. Yıl sonunda.
Aynen. Bir de maaş arttı mı e, bu tax bracket diyorlar ya işte maaşın arttığı zaman vergin de daha çok yükseliyor.
Yani
yüz binde yirmi beş kesiliyorsa yüz yirmide otuz bin kesiliyor mesela.
aynen öyle. Evet, farklar oluyor bu şekilde ama dediğimiz gibi arkadaşlar çok farklı işler. Bu işleri neden karşılaştırıyorum ben? Neden böyle bir video çekiyorum? Çünkü adamlar şimdi Amerika'ya geliyor. Burada bir şeyleri başarmak istiyor.
Evet.
Umarım başarmak istiyorsunuzdur bu arada. Böyle olmaya devam edin. Şimdi kaçış yolu olarak baktığınız zaman birçok yol var. Bunlardan bir tanesi hemen tır okuluna gideyim, mezun olayım. Sizin ne kadar sürüyor peki süreç?
O süreç ben orada da dolandırıldım.
Seni hep dolandırmışlar arkadaşlar.
Beni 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 çok dolandırdılar. Araba aldım dolandırıldım. Emlakçı dolandırdı. İçeri girdim çıktım. Günübirlik yani. Arabadan dolayı dolandırdığımdan. Onu da hemen bir ufak kesit gireyim. Teksas'ta benim bir aile dostum araba aldı. Arabayı aldığı kişi de e, uyuşturucu mafyası. Adamın burasında keleş dövmeleri falan buralar mulalar böyle bir çete üyeleri falan oluyor ya.
Aynen.
Abi dedim bak bu adam dedim biraz tehlikeli duruyor. Hani dedim güven vermiyor. Yo yo dedi neyse kulaklar için çok iyi de biri. Arabayı aldık. Ben de çalışıyorum. O ara lifeguardlık yapıyorum. Can kurtaranlık yapıyorum. O ara ben can kurtaranlıktan e, parayı kazanırken yedi dolar kazanıyordum beyler bu arada. Hani Teksas'ta yedi dolar kazanıyorsun. Benim hayallerim var. Abime de demişim ki ben başaracağım. üç yüz seksen dolar parayla gelmişim. Hani nasıl başaracağım yedi dolarla? Boston'a taşınmam lazım. Boston çok pahalı. Ondan sonra arabayı aldık. Ben o ara paket dağıtıyorum. Hesap e, ayarladık. Paketi dağ- dağıtırken e, dört tane Teksas'ta oluyor bu olay. Houston'da Sugarland diye bir eyalet şey var, şehir var. dört tane Sugarland polisi, iki tane de F B I tarzı undercover polis. Bunlar geldi. altı tane polis arabası. Ben de dedim ki ya dedim herhalde dedim bir mevzu var. E dedim ben bunu izlerim. Yani dedim I M D B'de on üzerinden on yani. Ondan sonra izlerim dedim. Yemeğimi yedim. Arabadan tam ineceğim. O kadar odaksızım ki dışarıya. Ben şimdi uyuşturucu mafyasının arabasını aldığım için benden M dörtlerle gelmişler. Yani gerçekten M dörtlerle. Çünkü Houston, e, Texas şey sınırı olduğu için biraz da tehlikeli bir yerdi. Bunlar beni yaka paça aldı. Ben o an refleks olarak birini ittim. İtmez olaydım. Var ya itmez o. Amerikan polisiyle şaka yapmayın beyler. Beni böyle dizleriyle kafamı ezdiler, sırtımı ezdiler. Beni ters kelepçe attılar arabaya. Uyuşturucu nerede falan diyor. Daha yeni gelmişim. yirminci günüm mü? yirmi beşinci günüm. Türkçeyi unuttum ben. Türkçe de yok bende. İngilizce zaten yok. Türkçe hiç yok. Arabaya bindim.
Şeyim kelepçeli. Ayağıma plastik kelepçe attılar. Üzerime de polis arabasının içine emniyet kemeri incecik. Komple hemen paket. Araba gitti. Beni neyse sonra vizemi falan filan ayarladılar. Beni e, gariban olduğumu anladılar. Dedim araba ne oldu? üç beş kelime İngilizcemiz var ya, düzeldik ve araba ne oldu? Araba gitti. Ondan sonra ne yapacağım? Mahkemeye vereceğim. Bizlik bir şey yok dedi. Amerika serüvenim öyle başladı. O yüzden burada her şeye dikkat edin. Bir tanıdık şart.
Allah başına bayağı bir şey gelmiş. Amerika'ya gelir gelmez. Daha yirminci günde ters kelepçe olmuşsun.
Aynen.
<laughs> Geçmiş olsun. Benim polislerle genelde bir sıkıntım olmadı burada.
Aman olmaz kanka.
O yüzden o yüzden devam edelim.
Hiç gerek yok.
Nazar değmesin arkadaşlar. Ben şeyi merak ediyorum abi. Şimdi tırcılık işi için bir okula git- gidiyorsunuz değil mi?
Evet.
O okul ne kadar sürüyor?
Ortalama okullar tamamen sana bağlı.
Aha.
Ee, onun için de hani normal bir şartlarda okulda belli bir İngilizcenin olması lazım. Çünkü bu P T I dedikleri işte muayene anlatman lazım tır komple ve bu her eyaletten eyalete değişir.
Hı hı.
Hani bazı eyaletler var. Abi mesela Florida'dan aldı biliyorsun. Orada çok kolaydı. Ben New York'tan aldım. Bayağı zordu mesela. Hani burada parça parça sor, soruyorlarmış.
Hı
New York'ta komple hepsini anlatman lazımmış. Eyaletten eyalete fark eder zorluk derecesi.
hı.
Ama ortalama bir bir ay, bir buçuk ay sürer.
Hı hı.
Fiyatı da iki üç bin diyeyim, iki buçuk üç bin arasıyla altı yedi bin dolara, sekiz bin dolara kadar çıkar. Yaşadığın eyalete göre değişir.
Anladım. Anladım. Niye sordum arkadaşlar bunu? Çünkü aynı şekilde Tester'da bootcamp'e gidiyorsunuz ya. Bir bootcamp'in de tabii ki bir ücreti oluyor. altı ay boyunca haftada dört gün beş gün dersler oluyor. Onun dışında interview'lere sizleri hazırlıyorlar. Bu altı aylık periyot içerisinde genelde bootcamp'lerin fiyatları işte sekiz binden dokuz binden başlar. on üç bin, on dört bin, on beş bine kadar çıkabilir. Şimdi başlangıç olarak da I T işine girerseniz işte software tester olur, DevOps olur, title'lar var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz ama ben tester'dan bahsedeceğim için aşağı yukarı altı aylık bir bootcamp süreci sürüyor. Zaten fiyatlardan bahsettik. Tır biraz daha uygunmuş başlangıç olarak.
Tabii bir de dil olarak vesaire hani testerlık için biraz daha bir şeyleri bilmen lazım I T'de.
Hani tabii, tabii. Tabii testerlıkta da aslında yani tabii dil bilmen çok önemli ama tabii hiç bilmeyip de herhangi bir iş Amerika yapsan gene yapamazsın. Yani illa bir şeyler bilmen gerekiyor. En azından derdini anlatman gerekiyor. Testerlıkta da öyle aslında. Derdini anlatabiliyorsan yani çünkü sana soruyorlar dün ne yaptın, bugün ne yaptın, proje nasıl gidiyor. Ya onlara basit bir İngilizceyle bile cevap versen aslında o sıkıntı olmuyor bizim işte de. Şimdi arkadaşlar bakmış olduğunuz zaman ilk gelen birisi için işte belli bir süreç var. Burada tıra da gitseniz, buraya da gitseniz belli bir miktar yatırmanız gerekiyor. Onda da okula gidiyorsunuz, bunda da okula gidiyorsunuz.
Kesinlikle.
Birisinde sürekli tır içerisindesiniz. İşte uzun yollar yapıyorsunuz. Bunun yalnızlık boyutu var vesaire. Yemek boyutu var, uyku boyutu var. Bir anda sana git diyebiliyorlar, o gitmek zorundasın vesaire.
Tabii.
Tabii kendi tırını alırsan birazcık daha rahatlıyorsun. Herhalde o zaman da aylık kazancın on beş on yedi falan mı oluyor?
on beş bin diyebiliriz aynen.
on beş.
Ortalamayı vurursak on beş bin dolar hani sizin cebinize kalan para olur.
Evet, evet.
Çok güzel bir para.
Tırcılıkta çok güzel para var arkadaşlar. Dediğim gibi I T'den çok daha fazla para var.
Ama bakmış olduğunuz zaman işte hani sosyal hayatınız olmuyor ama ya da oluyor iki ayda bir falan, ayda bir geliyorsun oluyor da çok fazla olmuyor diyelim.
Aynen ayda bir. Çok fazla olmuyor.
Şimdi bakmış olduğunuz zaman ben dışarı çıkmayı seviyorum. Aslında Abdullah dışarı çıkmayı seviyor. Beraber çıkıyorduk zamanında. Şimdi <laughs> arkadaş tırcı olunca çok çıkamıyoruz.
Ayda bir, ayda bir.
Ayda bir, ayda bir falan bir geziyoruz. Bir downtown'a bakıyoruz. Kanka diyor benim gitmem lazım. Hatta beş buçukta senin tırın var.
Aynen. Sabah şimdi çekiyoruz.
Gitmeden.
Bu ne zaman yayınlar bilmiyorum. Eve gideceğim kırk dakika, sabah da beş, beş buçuk gibi yola çıkmam lazım.
Yani sen, sen bu videoyu tırda izlersin.
Aynen. Büyük ihtimal bir üç beş güne izleriz.
<laughs> Yani arkadaşlar her işin bir zorluğu var. Ben bu videoda özellikle sizlere tır işiyle software tester işini karşılaştırmak istedim. Dediğim gibi fiyat olarak biraz bir fark var tabii ki. Çalışma ortamı, biz ofise gidiyoruz. Artık şimdi biliyorsunuz remote job'lar iyice azaldı.
Evet.
Yani bütün şirketler sizi ofise çağırıyor. Ben haftanın iki günü ofise gidiyorum arkadaşlar. Onun dışında çok büyük bir sıkıntısı olmuyor. Ben evden remote çalışıyorum. İşte de zaten üç sene olduğu için biraz tabii aşina oldum.
İyice alışmışsın.
İlk mezun olduktan sonra biraz zorluk çekebiliyorsunuz. Çünkü yani altı aylık bir eğitimden sonra işe girdiğiniz zaman tabii sizden bir beklenti olabiliyor. Aynı şekilde tırda da tabii bir alışma süreci oluyordur ama biraz daha kısa sürüyordur belki I T'ye göre.
Tabii canım. Aynen. Sadece şu ol- kötü oluyor. Tırda alışma sürecinde şimdi sana hiç hayatında görmediğin, bilmediğin bir şey emanet ediyorlar. Mesela en basit örnek abimden söyleyeyim hemen. Abim tıra aldığında hani training dedikleri antrenman biri sana öğretiyor. Adam öğretirken mesela en ufak bir göz ucuyla kaçırdığı için dokuz bin beş yüz dolar para ödüyor abim şu an. Baktığın zaman hani çok büyük bir para.
Niye diyor onu?
Ee, tam böyle bir tane dinlenme alanına girerken e, bunun işte dorsesi bir tane karavana değiyor. Böyle minicik değiyor. Biliyorsun buradaki sigorta olaylarını. Direkt şirket oradan beş bin dolar ön ödeme alıyor abimden. Ondan sonra iki bin sekiz yüz dolar dorseden kesiyor. bin altı yüz de başka bir şeye mi ne kesmiş. Yani o durumu da kötü. Hani alışma süreci tırda biraz dikkat etmek lazım. Çünkü pahalıya patlayabiliyor.
Evet.
Hele ki gurbette on bin dolara yakın para çok büyük bir para biliyorsun.
Evet. Yani arkadaşlar işler böyle. Size kısaca bir işlerden bahsetmek istedik. Onun dışında senin eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Benim eklemek istediğim herkes mutlu mesut yaşasın. Kavgaya gerek yok. Mutlu mesut yaşayalım. Benim ekleyeceğim bir, bir şey yok ya.
Aynen. Abdullah çok pozitif birisi. O yüzden özellikle ilk konuk olarak davet etmek istedim arkadaşlar.
Eyvallah.
Bir de yani baktığın zaman sen de bu işte artık bayağı oldu yapıyorsun yani.
Tabii canım aynen iyice biraz öyle.
Yani senin de bayağı bir tecrüben var. Böyle bir işleri karşılaştırdık. Onun dışında diğer bölümlerde kimleri davet edeyim, ne konuşmamızı istiyorsunuz? Bunu videonun yorum kısmına yazın arkadaşlar. Onları da ilerleyen zamanlarda dediğim gibi bir seri olarak yapmak istiyorum. Eline ayağına sağlık. Hoş geldin.
Abi ben teşekkür ederim.
Tekrardan sana yine görüşürüz diyelim.
Hoş bulduk kanka. Sabah gidiyorum. <laughs> Aynen üç hafta dört hafta sonra görüşürüz.
<laughs> Bir de biz bir ay sonra Abdullah'la tekrar görüşürüz. Bir story atarız.
Aynen.
Abdullah'ın da YouTube kanalı var arkadaşlar. Tırda yaptığı maceraları vesaire kendi kanalında anlatıyor. Yukarıya bir kart koyacağım. Onun da bir YouTube kanalına bakın. Sevgilerimizi yollayalım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
İyi akşamlar.